Merhaba arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bakın bu benim kardeşim.
Evet. Merhaba arkadaşlar, abone olmayı. Merhaba arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bakalım hangi ülke?
Allah kahretmesin.
Abicim bu ne? Evet arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar şu like atmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hayır, şimdi oyun oynuyoruz. Hadi buna tıkladım. Hadi tıkla.
İyi.
Allah.
Allah.
Şu.
Kimden kürdan kullandın?
Allah.
Aa.
Kimden kürdan kullandın?
En, en baştan oynuyoruz.
Helem'den.
Helen yanındaki.
Arkadaşlar tekrar yapıyoruz.
Çek.
Şu.
Şu.
Dokun dokun tekrar şunu.
He. İyi. Şu. Oh be. Aa, en baştan.
Aa. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan yapıyoruz.
Bu.
Dokun dokun şunu. Hayır. Buna dokun.
Oh my god. Oh my god.
Robocaster.
Oh my god.
Oh my god.
İşte Deniz'im. Koş Ali'me.
Oh my god.
İşte Deniz'im bu.
Evet.
Oh my god.
Gördün mü? Deniz işte sen mavi yapmışsın değil mi can oğlum?
Hayır artık buna.
Deniz işte bu sen değil misin?
Bana ne? Hayır artık bu.
Deniz! Bu sen değil misin işte?
Evet.
Ya.
Anne artık buna dokunacağım.
Ya el, elimi yiyeceğim. Oh my god.
Peki nasıl geçti oğlum?
Oh my god. Şu, şu. He. Ancak buna. Ya sen. Sen de şunu unuttuk la.
Ha.
En baştan ay.
Evet arkadaşlar şimdi tekrardan yaptık bu.
Bu.
Bu. Balon bu.
Bu iyi gözlü geldi ya.
Bu.
Bu Allah kahretmesin.
Evet şimdi Ali Eymen kaybetti. Evet arkadaşlar tekrardan yaptık.
Öyle.
Yaptım.
Ee, şu iyi gel. O da kahretmesin.
Ali Eymen yine kaybetti arkadaşlar. Tekrar bitiyoruz.
Ee, ben şu bana kıymetli geldi.
Şunu. Şunu. Bu da bana.
Bu da bana.
Evet arkadaşlar Ali Eymen kaybetti. Buna tıkladım. Tıkla hadi. Hadi tıkla. Ay ortadakine.
Hayır önce ben
Au kaybettim arkadaşlar.
Deniz kaybetti.
Neyse bu bu bu. Bu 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 ay bu.
Allah. Oh my god.
Hayır üç tane de yaptım ben de hadi.
Aa, iki tane yaptım ben de.
Arkadaşlar şimdi annem anne buna dokunur musun?
Annem öldü.
Evet arkadaşlar annem kaybetti.
Ke keriz anne.
Kazanan kazanan hayır en çok ben kaz ben en, en çok ben kazandım ama sen de ikincisin, annem de üçüncü.
Ben.
Bakın.